Merhabalar. Dil bilgisi soruları nasıl çözülür? Bunlarla ilgili bilmemiz gereken birkaç tane madde var. Onları sizlere açıklamaya çalışacağım. İlk maddemize bakıyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük görev yönüyle ötekilerden farklıdır? Görev ya da sözcük türü bakımından farklı soruları sorduğunda hemen aklımıza isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem ya da fiil gibi sözcük türleri gelmesi gerekir. Sözcük görevi ya da sözcük türü hangisinde farklıdır sorularında. Bir örneğimiz üzerinden hemen görelim. Altı çizili sözcük ötekilerden farklı türdedir diye sormuş. Kitapların tümü bir isim tamlamasında ve isim tamlamasının tamlanan kısmında bulunuyor. Tümü derken kastettiği bir şey var. Burada bir ismin yerine geçmiş bir belgisiz zamir görevinde. Tüm nedir? Bunu tam bilmiyorum. İnsanlar çoğu zaman derken zaman bir isimdir. Burada bir ismi nitelemiş sıfat görevinde. Belgisiz sıfat. Çocukların hepsi yine bir isim tamlaması ve yine tamlanan görevinde. Hepsi dediği şey yine tam olarak belli değildir ve ismin yerine geçmiş. Aynı şekilde A şıkkındaki gibi bu da belgisiz zamir. D şıkkında kimi ise yoldan geçen araçları seyrediyor derken kimi burada yine belgisiz zamir, kimi kastettiğini, kimden bahsettiğini bilmiyoruz. Gelenlerin birkaçı derken yine bir isim tamlamasında tamlanan görevi ve birkaçı derken kimlerden bahsettiğini bilmiyoruz. Yine ismin yerine geçmiş ve belgisiz zamir görevinde. 4 şıkkımız belgisiz zamirken B şıkkında çoğu zaman bir belgisiz sıfat görevinde. O zaman diyeceğiz ki B şıkkındaki sözcük farklı türdedir. Cevabımız B olacak. 2. Aşağıdakilerin hangisinde cümlenin anlamını pekiştiren bir zamir vardır sorularında pekiştirme görevi gören dönüşlülük zamiri gelecek aklımıza. Dönüşlülük zamiri olan kendi cümlede bazen pekiştirme anlamı katabilir. Hemen örnek üzerinden görelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bir zamir pekiştirme göreviyle kullanılmıştır? Burada bir özne göreceğiz ve özne ile kendi zamirinin beraber kullanıldığını göreceğiz. A şıkkında ben bu sanat işini pek klasik olmuş bir misal ile kendime anlatırım. Anlatırım yüklem, ben gizli özne. Kime anlatırım? Kendime. Burada dolaylı tümleç oldu. Aradığımız bu değil. Bütün çamaşırları elinizde siz kendiniz mi yıkadınız? Yıkadınız yüklem. Kim? Siz yıkadınız. Kendiniz yıkadınız. Ne oldu burada? Siz ve kendiniz de özne görevinde. O zaman burada diyeceğim ki kendi dönüşlülük zamiri özneyi pekiştirdi. Pekiştirme göreviyle kullandı. Bu şekilde yapacağız bu tür soruları.
3. Aşağıdakilerin hangisinde cümlenin anlamını durum bakımından tamamlayan bir sözcük vardır? Bu tür sorularda hemen zarf konusunu hatırlayın. Zarflarda durum zarfı diye bir alt başlığımız vardı ve yükleme sorulan nasıl sorusuna cevap veriyordu. Aynı şekilde bu soru kalıbı tam da bunu buldurmaya yönelik. Durum anlamı bakımından niteleyen sözcük diyorsa yükleme hemen nasıl sorusunu sorun. Nasıl sorusuna cevap bulursak anlayın ki burada bir durum zarfı vardır. Hemen örnek üzerinden görelim. Sormuş, durum bakımından tamamlayan bir sözcük vardır. Çocuklardan biri koşarak geldi. Nasıl geldi? Koşarak geldi. Bakın hemen gördük. Buradaki koşarak bir durum zarfı ve cümleye de durum katmış. Yarın bu salonda bir sergi açılacak. Ne zaman açılacak? Yarın. Burada bir zaman anlamı var. Arabanın bagajında bir kutu kitap var. Nerede? Arabanın bagajında. Burada bir durum yok. Nasıl sorusunu soramadık. Geçen yıl Doğu illerine bir gezi düzenledik. Ne zaman? Geçen yıl yine bir zaman anlamı. Yol kenarlarındaki ağaçların çoğu kurumuş. Yine burada da nasıl kurumuş o da yok. Ancak Adana'ya tekrar geri döndüğümüzde çocuklardan biri koşarak geldi. Nasıl geldi? Koşarak geldi. Koşarak orada bir durum zarfıdır ve durum bakımından da tamamlayan sözcüğümüz olmuş. Dördüncü soru tarzımıza baktığımızda hangisinde için sözcüğü amacıyla, maksadıyla anlamında kullanılmıştır şeklinde sorabilir ya da hangisinde amaç sonuç cümlesi vardır şeklinde de sorabilirler. Biz bu tür sorularda için sözcüğü yerine amacıyla sözcüğünü getireceğiz ve cümle anlamlı olursa biz diyeceğiz ki bu bir amaç sonuç cümlesidir ya da cümlede amacıyla anlamında kullanılmıştır. Şimdi örneğimizde de göreceğiz. Düğün masraflarını karşılamak için biraz birikim yaptı. Hemen için yerine amacıyla getirelim. Düğün masraflarını karşılamak amacıyla biraz birikim yaptı. Evet, hemen gördük hangi amaçla birikim yapmış. Düğün masraflarını karşılamak amacıyla cümlede bir amaç sonuç olayını gördük. Beşinci soru tarzımızda la ve L2'nin diğerlerinden farklı görevi sorulmuş. La ve L2 yani ile eki bir edat görevinde kullanıldığı durum var. Bir de bağlaç olarak kullanıldığı bir durum var. Biz bunları şu şekilde yapabiliriz. İle gördüğümüz yere V getirip anlamlı olduğunu görüyorsak bunun bağlaç görevinde kullanıldığını anlarız. Hemen örnek üzerinden görelim. Annesinin boynuna sevinçle sarıldı. Burada bir ile gördük. V koyacağız. Annesinin boynuna sevinç ve sarıldı. Anlamsız oldu. Kitaplar ile defterleri çantasına koydu. İlenin yerine V getireceğim. Kitaplar ve defterleri çantasına koydu. Anlamlı oldu. Anlamlı olduğuna göre bu bir bağlaç.
6. Bu cümledeki altı çizili eylemsilerden hangisi ötekilerden farklıdır? 3 çeşit eylemsimiz var. Bunlar isim fiil, sıfat fiil ya da zarf fiil. Öncelikle bunların eklerini bilmemiz gerekir. İsim fiillerde ış, me, mek yani mayışmak. 6. soru tarzında bu cümledeki altı çizili eylemsilerden hangisi ötekilerden farklıdır şeklinde soruyorsa aklımıza 3 eylemsi yani 3 fiilimsi gelecek. Bunlar isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. İsim fiillerin ikinci adı adı eylem, sıfat fiiller ortaç, zarf fiillerde bağ fiil ya da ulaç şeklinde karşımıza gelebilirler. Bu tür soruları yapmak için sadece eklerini bilmeniz gerekir. Ekleri bildikten sonra bu soru tarzını her türlü yaparsınız. İsim fiilleri biz mayışmak şeklinde kodladık. 3 tane eki var. Sıfat fiiller an, ası, mez, ar, dik, ecek ve miş şeklinde. Zarf fiiller biraz diğerlerine göre daha fazla eke sahip. Ancak diğerlerini bildikten sonra geri kalanlar da zarf fiile kalacak. Ken, meden, ip, ince, dıkça, dığında, eli, erek, esiye, cesine, meksizin, e, e ya da a, a ikilemelerde kullanacağız biz bunları. Irmez yine ikilemelerde kullandığımız bir zarf fiil. Bu tür sorularda hemen fiilimsi eklerini hatırlayacaksınız. Gerisi çok kolay. 7. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen bağ fiil ötekilerden farklı bir sorunun yanıtıdır? Şimdi bağ fiiller, zarf fiiller nasıl sorusuyla durum zarfı, hemen burada zarf konusuyla da bağlantı kuracağız. Ne zaman sorusuyla zaman zarfı, neden sorusuyla sebep anlamı katabiliyorlar. Bu tür soruları sorduğumuzda bağ fiil bize bunların cevabını verir. Ve biz bu soruları yükleme soracağız. Hemen bir örnek de görelim. Hangisinde bağ fiil cümleye farklı anlam katmıştır demiş. Köy halkı güneş doğmadan köy meydanında toplanmış. Ne zaman toplanmışlar? Güneş doğmadan önceki zamanda. Demek ki burada bir zaman anlamı katmış. Kimseye haber vermeden İzmir'e gitmiş. Ne zaman gitmiş? Bilmiyoruz. Nasıl gitmiş? Kimseye haber vermeden gitmiş. Burada da durumunu gördük. Sizden burada konuşmadan oturmanızı istiyorum. Nasıl oturmanızı istiyorum? Konuşmadan oturmanızı istiyorum. Yine durum anlamı kattık.
Yolda hiç durmadan Bursa'ya kadar gitmişler. Nasıl gitmişler? Hiç durmadan gitmişler. Yine nasıl durumunu gösterdi. Bu çocuğu gülmeden dinlemek mümkün değildi. Nasıl dinlemek mümkün değilmiş? Gülmeden dinlemek mümkün değilmiş. Yine nasıl sorusunu sordum. Yine durumunu gösterdi. Ama Adana'ya baktığımızda köy halkı ne zaman köy meydanında toplandı? Güneş doğmadan köy meydanında toplandı. Demek ki burada bir zaman anlamı kattık. Diğerlerinde durum anlamı. Tekrar edelim. Nasıl, ne zaman, neden gibi sorular sorabiliyoruz yükleme ve farklı olanı hemen işaretliyoruz. Bu kadar basit. 8. soru tarzına bakalım. Hangisinde yapılmakta olan bir iş bildirilmektedir şeklinde sorulan soruda şimdiki zaman aklımıza gelecek. Şimdiki zamanında bir tane eki var bilmemiz gereken, o da yor eki. Yapılmakta olan iş, yani şu anda yapılmaya devam ediyor. Bu da şimdiki zaman olacak. Örneğimize bakalım. Yapılmakta olan işi arayacağız. A şıkkında katılacakmış derken acak ecek gelecek zaman. B şıkkında yapar, ar er, her sabah yapılan bir şey, yani sürekli yapılan bir şeyse bu geniş zaman olacak. C şıkkında çalışıyor, şu anda çalışıyor, şu anda ders çalışmakta, bu yapılmakta olan bir iş. D şıkkında dün akşam ailecek yemeğe gittiler, d geçmiş zaman. E şıkkında uğramaz, geniş zamanın olumsuzu yapılmış, uğrar, uğramaz. Şimdi C şıkkına geri dönelim. O odasında ders çalışıyor. Şu anda ders çalışmakta, yapılmakta olan bir iş bize anlatılıyor. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Geldik 9. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik çekimli eylem vardır? Birleşik çekim deyince aklımıza zaman gelsin. Birleşik zaman. Yani burada ek eylem soruluyor. Ek eylemde de idi, imiş, ise ekleri gerekecek bizlere. İdi, imiş ekleri yükleme gelecek ve onları birleşik çekimli yapacak. Ya da bazı sorularda şöyle sorabilir. Basit zamanlıyı birleşik zamanlı yapmış diye. Şimdi bakalım. A şıkkında işliyordu yüklemini gördük. Yor şimdiki zaman, idi ek eylem, işliyor idi, basit zamanlıyı birleşik yaptı. B şıkkında kalmamış idi, mış geçmiş zaman eki, idi ek eylem.
C şıkkında tanımıyor idi, yor şimdiki zaman, idi ek eylem. D şıkkında böyle bir isimdir. İsimlerde şu anda bunu aramayacağız, kalsın bu. E şıkkında görecek idi, ecek gelecek zaman, idi yine ek eylemin hikayesi. Buralarda iki tane zaman eki gördük ve bunlara diyeceğiz ki basit zamanlıyı birleşik zamanlı yaptı. D şıkkında da bir ek eylem var ama aradığımız bu değildi. Bu ismi yüklem yapan ek eylem almış. Şimdi az önceki soruyu burada da göreceğiz. Ek eylem farklı görevde kullanılmıştır sorusunda ek eylemin iki görevini bilmemiz gerekir. Tablomuzda görelim. Ek eylemin ilk görevi, yani bir görevi isimleri yüklem yapma görevidir. İkinci görevi de az önceki soruda gördük. Basit zamanlıyı birleşik zamanlı yapar. Eklerimiz aynıdır. Sadece isimlere gelen dır eki farklı. İdi imiş ise, idi imiş ise, fiillere gelen idi imiş isenin ismi de bizim için önemli. İmiş rivayet, idi hikaye, ise şarttır. İsimlere gelen imiş duyulan geçmiş zaman eki, idi bilinen geçmiş zaman, ise şart ekidir ve isimlere, sadece isimlere gelen bu dır eki fiillere gelmez. Dikkat edeceğiz ona. Bu dır eki de ek fiilin geniş zaman ekidir. Şimdi sorumuzun üzerinde görelim. Farklı ek eylem arıyoruz. Kuş mavi bir ışığa bürünmüş uçuyordu. Yor idi şimdiki zamanın hikayesi yaptı. O zaman diyeceğiz ki bu basit zamanlıyı birleşik yaptı. Örümcek ağ yapmış ve ağın köşesine sinmişti. Miş geçmiş zaman ve geçmiş zamanın hikayesi. Yine basit zamanlıyı birleşik zaman yaptık. Arının sırtında kendi suretini görürdü. Görür idi. Ar er geniş zaman, geniş zamanın hikayesi. Burada da basitten birleşiğe gittik. Yüreğindeki sevinç daha da kaynaşıyor idi. Yor şimdiki zaman, idi şimdiki zamanın hikayesi. Yine basit zamanlıyı birleşik zaman yaptı. Burası kumluk değil, derin bir yardı. Yar isim, idi ismi gelen ek eylem. Yani burada da ismi yüklem yapmışız. Ek eylemin ikinci görevi. Evet, bu tarz sorularda nasıl yapacağız? Başka bir video daha çekeceğiz. Bu videoda da yine bir 10 tane soru çeşidimiz olacak. Bu soru çeşitlerini örneklerle pekiştirmeye çalışacağız. Diğer dersimizde görüşmek üzere.